Sevgili seyirciler, değerli takipçilerim, hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Kadın 10 videomuzda Allah'ın farz kıldığı namaz kılmak, oruç tutmak, hacca gitmek, zekat vermek, Kur'an okumak ve benzeri ibadetlerin hepsi, insanlara emredilen amellerin hepsi ve imandan sonra salih amel olarak emredilen davranışların hepsi kadın erkek her Müslümana ortak olarak emredilmiştir. Eğer bu emir ve yasakların içinde özel olarak kadınlara emredilen konular varsa o konular kadınlar için ayrıca açıklanmıştır diyerek kadınların özel günlerinde camilere, mescitlere gidebileceklerini, Kur'an okuyabileceklerini, namaz kılabileceklerini, özel gün kanının veya normal kanın abdesti bozan sebeplerle bir ilgisinin olmadığını sizlerle paylaşmıştım. Bu videomuzda ise sevgili seyirciler, kadının adetli ve lohusalık dönemlerinde orucu üzerinde durmuş olacak, adetli ve lohusa kadının oruç tutup tutamayacağı hususunu yine Kur'an'dan ve sünnetten delillerimizi sizlerle paylaşmış olacağım. Sevgili seyirciler, oruç Bakara suresi 187. ayette bizlere şöyle emrediliyor. O sayılı günler Ramazan ayıdır ki insanlara rehber olan ve bu rehberliğin apaçık belgelerini taşıyan ve hakkı batıldan ayıran Kur'an işte bu ayda indirilmiştir. Sizden biri bu aya ulaşırsa oruç tutsun. Hasta ya da yolcu olan kimse de başka günlerde kaza etsin. Allah sizin kolaylığınızı ister, sizi zora koşmak istemez. Oruç günlerinin sayısını tamamlamanızı sizi doğru yola ulaştırdığı için onu tekbirlemenizi ister. Umulur ki şükredersiniz. Sevgili seyirciler, 187. ayette ise Rabbimiz şöyle buyuruyor. Artık oruç günlerinin gecesinde kadınlarınıza yaklaşmak, yani kadınlarınızda cinsel temasta bulunmak size helal kılındı. Onlar sizin elbiseleriniz, siz de onların elbiselerisiniz. Eşler olarak sizin ilişki konusunda kendinizi zora sokmuş olduğunuzu Allah gördü. İşte bu yüzden size affı ile muamele etti ve zorluğu üzerinizden kaldırdı. Allah'ın size meşru kıldığından yararlanın. Fecir vakti gecenin karanlığından, tan yerinin aydınlığı sizin için belirgin hale gelinceye kadar yiyin, için, sonra Orucu geceye kadar tamamlayın. Mescitlerde itikafa girdiğinizde hanımlarınızla ilişkiye girmeyin. İşte bunlar Allah'ın sınırlarıdır. Sakın bunlara yaklaşmayın. Allah ayetlerini insanlara böylece açıklıyor ki sorumluluk bilincini kuşanabilsinler. Sevgili seyirciler, ayetlerden de açıkça anlaşılacağı üzere oruç Ramazan ayında kadın erkek her Müslümana tan yerinin ağarmasıyla, yani ufuk çizgisinin belirgin hale gelmesiyle başlar. Yeme içme ve cinsel ilişki orucu bozar. Oruç geceye kadar, yani güneş batıncaya da biter. Hasta ve yolcu olanlar ise daha sonra sayılı günlerde eksiği tamamlamak üzere gününe gün kaza eder. Yahudilerin tuttuğu oruçlarda ise sevgili seyirciler, iftardan iftara ancak onlar oruçlarını açarlar. Geceleyin iftardan sonra yani yeme, içme ve cinsel ilişki onlara yasaktı. Kadınlarda lohusa ve lohusalık dönemlerinde, adet günlerinde Yahudilere göre pisti, kirliydi, ibadet edemezlerdi. Ve aynı zamanda havralara ve kiliselere de gelmeleri yasaklanmıştı. İşte ümmeti Muhammed'e Allah'ın kolaylaştırması, zorluğu üzerlerinden kaldırmasıyla bunlar helal hale geldi sevgili seyirciler. Ve Medineli ve Mekkeli ilk Müslümanlar Yahudilerin ve Hristiyanların kadınlara olan bu düşüncelerini, tavırlarını, uygulamalarını biliyorlardı ve onun içinde kadınlara uygulanan bu yasaklar üzerinden ve kadının pis ve kirli kabul edilip edilmemesi üzerinden peygamberimize sorular sordular. Ve Peygamberimiz de Bakara suresi 222. ayetle inananlara cevap verdi. <clears throat> Sevgili seyirciler, ayeti kerimede Rabbimiz şöyle buyuruyor. Sana kadınların adet günlerinden ve lohusa dönemlerindeki kanlarından soruyorlar. De ki o bir ezadır. Yani o günler sıkıntılı günlerdir. Müslim ve Ebu Davud'un rivayetiyle Efendimiz şöyle buyuruyor. Bu özel günlerinizde cinsel ilişkiden başka ibadet adına her şeyi yapabilirsiniz. Ayrıca Buhari, sevgili seyirciler, Ayşe validemizden şu rivayeti bize ulaştırmaktadır.
Allah Resulü itikafta bulunduğu zamanlarda eşlerinden yanında bulunanlardan kan ve sarı su gelenler olurdu. Onlar gerekli önlemleri başkalarına zarar vermeyecek hale gelinceye kadar alırlar, namazlarına ve diğer ibadetlerine devam ederlerdi buyurmaktadır. Peki şimdi sormak gerekmez mi? Kadının orucunu, kadının Kur'an okumasını, kadının namazını hangi delille yasakladınız? Kur'an ve sünnetten deliliniz nedir? Deliliniz Tevrat Levliler bölümü 15 ve 30. ayetler mi? Tevrat Levliler bölümü 15 ve 30. ayetlerde sevgili seyirciler, kadının lohusalık ve adet günlerinde pis ve kirli olduğunu şöyle ifade etmektedir. Adet gördüğü için kadın kirli sayılacak. Ona dokunan da akşama kadar kirli ve pis sayılacak. Kadının adet gördüğü günlerde üzerine yattığı yatak ve oturduğu her şey kirli sayılacak. Kim kadının yatağına dokunursa o da kirli sayılacak. Giysilerini yıkayacak, kendisi yıkanacak, akşama kadar kirli sayılacak. Kadının oturduğu yerin hükmü de böyledir. Adet gören kadının kirliliği onunla aynı yatağa yatan erkeğe de bulaşır. O da 7 gün kirli sayılacak. Böylece kadının adet günlerinde ve lohusalık dönemlerinde kirli ve pis olduğu tespit edilmiş oluyor. Sevgili seyirciler, değerli takipçilerim, interneti taradığınız zaman bu konuda konuşan, rivayetlerle meseleye açıklık getiren şeyhler, şıhlar, cemaat imamları, hoca efendiler, din adamları şöyle diyorlar. Kadınların adetli ve lohusalık dönemlerinde Kur'an okumamaları, namaz kılmamaları, oruç tutmamaları, hacca gitmemeleri üzerinde icma vardır. Kadınların özel günlerinde bu ibadetleri yapması haramdır. Bu konuda müceddit imamların icması vardır. Ehli sünnet alimleri bu konuda görüş birliği içindedir. Ehli sünnet alimlerinin çoğunluğu bu görüştedir gibi Kur'an'dan ve sünnetten getiremedikleri delilleri yuvarlak yuvarlak cümlelerle geçiştiriyorlar. Şimdiye kadar hangi imamlar, hangi ilim adamları, hangi şeyhler hangi konuda bir araya gelip görüş birliğine varmışlar ki bu konuda da görüş birliğine varsınlar? Ve Kur'an'ın birleşin, ayrılığa düşmeyin. Allah'ın Kur'an'ına sımsıkı yapışın emirlerine rağmen. Bu kadar ayrı gruplar, bu kadar ayrı tarikatlar, bu kadar ayrı cemaatler ve mezhepler birbirlerini kafirlikle, yoldan sapmışlıkla, kendilerinin iyi başkalarının kötü olduğunu her defasında başkalarına söylemekle ve bunlarla itham ederken, birinin ak dediğine diğeri kara derken ve Namaz kılmayan, zina günahı işleyen, dinden dönene kurtuluş yolu göstereceklerine işkenceyle ölüm yolunu gösterenler mi ümmetin ve insanlığın problemlerine veya maalesef sıkıntılarına veya dağılmışlıklarına veya şu andaki perişan hallerine maalesef çare bulacaklar, problemlerini halledecekler? Sevgili seyirciler, Allah'ın kullarına İslam dini olarak indirdiği din gayet açıktır. Resulünün elçi olarak hayata can ve ruh olarak uyguladığı İslam'a ismi cismi belli olmayan, kimlerin bir araya gelip karar verdiler şeklindeki rivayetlerle ekleme yapıp kadınlarımızı ibadetlerden alıkoymak acaba gerçekten İslam dinine hizmet midir? Yoksa başka birilerinin hainliği veya başka birilerine mi hizmettir? Onu sizlerin tertemiz vicdanlarına havale ediyorum. Peki bu meselenin kadınları ilgilendiren tarafı nedir? Nasıldır? Eğer herhangi bir kadın özgür iradesiyle sevgili seyirciler, sağlıklı bir şekilde oruçlarını tutmak isterlerse tutabilirler. Namazlarını kılmak isterlerse kılabilirler ve Kur'anlarını okumak isterlerse ve içlerinden gele gele, düşüne düşüne, inceleye inceleye, tefsirlerden veya meallerden içlerine sindire sindire hiçbir engel olmadan bu ibadetlerinin hepsini yapabilirler. Ancak namaz bunların dışındadır. Çünkü namazın mazereti yoktur. Ancak Rabbimizin eza dediği sıkıntılı günler kadını hasta eder, orucunu tutmak istemezse gününe gün kaza edebilir. Bu konudaki karar kadının kendisinin ve özgür iradesinindir. Kadın adına herhangi bir hocanın veya herhangi bir şeyhin, cemaat imamının veya başka bir alimin karar vermesi asla söz konusu olamaz. Çünkü hasta olan kadın hastalığını kendisi bilir ve orucuna devam edip etmeyeceği hususundaki kararını yine kendisi vermelidir. Kadının özel günlerinde oruç tutması ile ilgili bir videomuzu bitirirken orucun kasten bozulması karşısında 61 gün ceza kefaret olarak oruç tutulması konusunu Ramazan'da başka bir videomuzda paylaşacağımızı da şimdiden ifade etmiş olayım. Sevgili seyirciler, değerli takipçilerim, dilerim ve temenni ederim. Daha önceki videolarımda da ifade ettiğim gibi kadın üzerindeki oynanan, özellikle hayatı içtimaiyeye giremesin, mesleklerde çalışamasın, okuyamasın ve zır cahil bırakılsın, çocuklarına ve ailesine bilgiden kaynaklanan, marifetten kaynaklanan mutluluk ve huzur getiremesin, topluma katkı yapamasın ve toplumun hiçbir yerinde yer alamasın.
Ve hatta ve hatta zaten kadınlar olmasaydı erkekler cennete girerlerdi. Zaten ibadetlerini daha samimi yaparlardı gibi uydurma rivayetlerle kadınları şimdiye kadar olduğu gibi dinlerinden de, hayatı içtimaiyeden de, evlerinden de, mutluluklarından da uzak tuttular. Sadece ve sadece kadını cinsel bir obje olarak kullanıp ve faydalanma yoluna baktılar. Onun için dilerim ve temenni ederim sevgili seyirciler, bu cahillik ve yobazlıklar bir an önce sona erer. Dilerim ve temenni ederim kadınlar da kendi haklarına ve Rabbimizin kendilerini özgür birer fert olarak, mesul birer fert olarak değerlendirirler ve kendi haklarına, kendi ibadetlerine sahip çıkarlar. Ve sevgili seyirciler, çok düşünülmesi gereken bir husus değil mi? Efendimiz Mescid-i Nebevi'de kim ne olduğu belli olmayan Yahudilerden, Hristiyanlardan, putperestlerden, ateşgedelerden, şeytana tapanlardan, Roma'dan gelen elçileri veya çölün bedevilerini, hatta ve hatta medeniyetten uzak mescidin içerisine pisleyebilecek olan insanları bile Mescid-i Nebevi'de o kutsal mekanda kabul ediyor, görüşüyor, konuşuyor ve onları orada misafir ediyor. Fakat Allah'ın onlara sadece ve sadece özel bir durumdur, ezadır, sıkıntılı günlerdir dediği kadınlara bakar mısınız şu Müslümanların reva gördüğü cezaya? Ve onlar ateşgede, putperest ve şeytana tapan ve aynı zamanda bir Romalı'dan, bir Hristiyan'dan, bir Yahudi'den daha pis ve kirli olduğundan dolayı camilere ve mescitlere giremiyorlar. Ve okuyun diye emrettiği halde ve abdest şartı da olmayan Kur'an'ı ellerine alıp okuyamıyorlar. Oruçlarını ve namazlarını tutamıyorlar. Ve bir kısım insanlar maalesef Kur'an'dan ve sünnetten de delilleri olmadığı halde uydurma rivayetlerle kadınları bunlardan sıyırıyorlar ve uzak tutuyorlar. Dilerim ve temenni ederim Rabbimizin indirdiği, Efendimizin hayata hayat kıldığı İslam'a biz Müslümanlar olarak bir an önce kavuşma imkanına sahip oluruz. Dilerim ve temenni ederim bu davranışlarımızın sonunda Rabbim bizi Müslümanca vefat ettirsin. Dilerim ve temenni ederim ahirette yarın huzuruna vardığımız hesap gününde Amel defterlerini sağından alan, yüzleri apaydınlık olarak huzuruna alan ve o her şeyin inceden inceye hesap edileceği ve kız çocuklarına da günahları neydi diye sorulacağı o günde hesabını kolayca veren ve sonra da cennette cemalullah ile müjdelenen kullardan oluruz. Kalbinizden sevgi, yüzünüzden tebessüm hiç eksik olmasın. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a ısmarladık.